Herkese merhaba. <laughs> İlk vlogum, ilk mikrofon ayarım ve rüzgarlı bir günden herkese merhaba. Bugün ilk vlogum olacağı için herkes gibi ben de motora nasıl başladım, ilk tercihim neydi ondan bahsedeceğim. Bundan yedi sene önce lise birde Altın Elbiseli Adam'ın videolarını takip ediyordum ve gerçekten Allah rahmet eylesin sevdiğim bir abimdi. Sürekli YouTube'dan Altında Gecelerine katılıyorum. İşte izliyorum. İçeri, içerisim böyle kalbimin içinde bir lan dedim, ben bu motosiklete aşık oldum, motosiklet hevesine kapıldım. Ben de bir motor alacağım gibilerinden şeyler düşünüyordum. Tabii lise zaman, lise birdeyim o zamanlar. Arkadaşlara da anlatıyorum ya araba nedir, motor alın falan filan cart curt böyle. Şimdi iki isim vereceğim. Bu iki isim, biri Furkan, diğeri de Burhan diye bir arkadaşım ve motora başlamamdaki en büyük etki, etkisi olan kişilerden ikisi abi. Şimdi neyse, bir gün okuldan çıktım, eve gidiyorum. Evle okul arası yaklaşık dört kilometre, beş kilometre falan. Hani yürüyerek git gel yapıyorum. Çarşıya geldim. Çarşıda bir alışveriş merkezinin ön tarafında C B R iki yüz elli R böyle kırmızı siyah, yok pardon kırmızı beyaz mavi. H R C modeli, tek farlı olan modeli. Böyle motora beş dakika abartısız baktım ya, motoru hani çok hoşuma gitti. Dedim ki ben aşık oldum ya dedim, motor alacağım dedim. Kaf-, kesin kafaya koydum abi. Ertesi gün oldu, okula gittim. Burhan dediğim arkadaşıma anlatıyorum. Bak dedim, dün işte şu A V M'nin önünde şu plakalı şu renkte renklere sahip işte C B R iki yüz elli R yazan bir motor gördüm dedim. Arkadaşım da bana o motor kendilerinin olduğunu ve akrabalarıyla ortak aldıklarını söyledi ve telefonundan çıkartıp o resimleri gösterdi. Motora ait resimleri. Ben tabii o falan oldum, böyle aşık oldum motora. Dedim motor alacağım. Ee, tabii aradan bir sene geçti. Ben o bir sene içerisinde babama, hani babam da e, geliri ortanın bir tık üstünde maaş alan biriydi. Babama diyorum ki hani baba işte bana motor alalım falan filan. Adamın başının etini yiyorum. O derecedeyim yani. Çıldırmışım artık, motor istiyorum abi. onuncu sınıfta babamı ikna ettim. Birikmiş biraz param vardı. Gittim kendime bir Yiba'dan kask aldım abi. Bell Qualifier. O kaskı koydum kenara. <clears throat> Neyse, Ankara'da Honda F'yi herkes bilir. Gittik Honda F'ye. Babam da onuncu sınıftayım. İkna etmişim.
Babamı da ikna etmişim. Gitmişiz abi. Annem de var yanımda. Şunu bir geçmem lazım. Çok sıkıntı burası. Babamı da ikna etmişim abi. Bayiye gitmişiz. Bayide abi C B R yüz yirmi beş R Repsol. Tabi o zamanlar sekiz bin dokuz yüz T L'ydi fiyatı. Benim alacağım zaman. <clears throat> sekiz bin dokuz yüz abi anlaştık. Babam dedi üstad işlemlere başlatalım falan filan. İşlemlere başladık. Alıyoruz. Ağzım kulaklarımda böyle çok heyecanlıyım, mutluyum. Sonra babam yere bakmaya başladı bir anda. O zaman anladım bir terslik olduğunu. Bana döndü dedi ki oğlum dedi benim bir tane oğlum var dedi. Onun da başına dedi bir şey gelsin istemiyorum dedi. Üstad dedi işlemleri iptal edelim dedi. Ben şok oldum abi. <laughs> En büyük hayalim motor. Baban motor almaya götürüyor seni. <laughs> Sonra vazgeçip geri geliyorsunuz. İşte dokunsalar alacaktım. Gözlerim falan doldu. Arabaya bindik. Annem teselli etmeye çalışıyor. Babam teselli ediyor. İşte çalışır ileride alırsın falan filan cart curt. Neyse abi onuncu sınıftan on ikinci sınıfa kadar hiçbir şey yapamadım. Videolar izledim hep. Sağa sola araştırdım. O sırada da R yirmi beş çıktı işte. on ikinci sınıfta da staja başlamıştım. Stajda da böyle <clears throat> iyi bir yerde staj yaptım. O stajı da bitirdikten sonra beni orada işe başlattılar. Ve biraz birikim sağladım. O sırada da Furkan dediğim bir arkadaş vardı ya. O Furkan dediğim arkadaş gene motosiklet hevesine kapılıyor. Tabii beraber büyüdüğüm bir arkadaşım o da benim. Anlatıyorum tabii ona da aynı şekilde. Bak böyle böyle motor alırsan işte her türlü rahat edersin. Sıfır motor şu bu arıza çıkartmıyor etmiyor falan filan. R yirmi beş al. Hani başlangıç motoru bileğine hakim olursan hata kabul eder falan böyle anlatıyoruz. Arkadaşım Furkan gitti abi sıfır R yirmi beş aldı. iki bin on sekiz A B S'li modelini. Hani benim de aradan iki sene geçmiş motosiklet hevesim biraz sönmüştü. Hani olsa da olur olmasa da olur diyordum ben. Ve, e, arkadaşım bu motoru alınca benim heves, motosiklet aşkı sönmüştü. Bir kıvılcım arıyordu zaten tekrardan yanmak için ve o kıvılcımı Furkan sayesinde buldu. İçimdeki motosiklet hevesi, aşkı bir a-, tamamen güçlü bir ateşe döndü abi. Tekrardan işte o R yirmi beşi canlı görmem, arkadaşımın o motoru alması, işte onunla beraber benim de mutlu olmam. Çünkü beraber büyüdüğün bir arkadaşın, liseyi falan beraber okuyorsun ve arkadaşın hayallerini kurduğun bir motoru alıyor. Sen de mutlu oluyorsun, o da mutlu oluyor. O zaten havalara uçuyor mutluluktan. Dedim abi ben motor alacağım. Tabii bu zamanda da ben bir yandan da çalışıyorum. Staj yaptığım yerde işe başlamışım. on bin liraya yakın bir birikimim var.
Ve sahibinden de bir gün dolanıyorum. Kırmızı beyaz R yirmi beş, ee, sekiz bin üç yüz kilometrede. Dedim ben bu motoru alacağım abi Ankara'da. Zaten ailem motora olan hevesimi, ondan sonra ee, aşkımı, her şeyimi biliyordu. Onlar da tabii az çok kabullenmeye başlamışlardı. Aa, köpeğe bak lan. Neyse abi. Ben dedim bu motoru alacağım. Bizimkilere söyledim. Annem olumlu karşıladı. Annem çünkü benim fikirlerime, düşüncelerime saygı gösteren, sürekli benim yanımda olan birisi. Babamsa tam tersi. Her söylediğime karşı gelen, işte sürekli olumsuz şeyler söyleyen, işte oğlum alma, kaza yaparsın, şunu yaparsın, bunu yaparsın. Klasik Türk ailesi abi. Hani e, ailede genelde iki kişi olumsuzluk söyler, annen ya da baban. Ben de annem sürekli benden yana, babam benden yana değil yani. Uzun lafın kısası bu. Sürekli işte olmaz, alma, etme, git arabanı sat, üstüne parayı koy, güzel bir araba al diyen birisiydi babam. Hani arabacı, klasik Türk ailesi abi, öyle diyeyim ben size. Abi motora gittim, baktım, hoşuma gitti, beğendim, aldım. Niye R yirmi beş aldım? Abi dedim ya, yeni çıktı, çift silindir, güçlü makina, şekli şemali emsallerine göre daha güzel. Ee, emsallerine göre daha iyi gidiyor. Gazı açtığın zaman sollamalarda, sıkıştırmalarda daha güzel gidiyor. Ve ya benim için en büyük etkeni tipi abi. Ben şimdi genç adamım. Bana gidip de böyle yaşlı motoru gösterirsen ben o motoru binmem ki. Hani ben buradayım diyecek motor ki R yirmi beşte o motorlardan bir tanesiydi. Ben de o yüzden R yirmi beş tercih ettim. İyi ki de R yirmi beş tercih etmişim. Ve ben o motoru sekiz bin üç yüzde aldım. Sattığımda on sekiz bin üç yüzdü. Yani yaklaşık on bin kilometreye yakın bir kilometre devirdim. Ve bunca zaman boyunca hiçbir kaza atlatmadım. Orijinal stok I R C lastikleriyle beraber. Ha, kaza atlattım ama kaza yapmadım. Öyle diyeyim ben size. Çünkü motorları cidden hani araçtan saymıyorlar. Onu ben de yaşadım.
Ama Allah'a çok şükür hiçbir şey olmadı. Ardından yaklaşık bir yedi sekiz ay sonra motoru satmak zorunda kaldım ailemin borcu yüzünden. Sattım, borcu kapattım ve tekrardan birik-, biriktirmeye başladım. Bu biriktirme dönemi yaklaşık bir bayağı bir sürdü. Sonra bu görmüş olduğunuz iki bin on dokuz model, eee, R yirmi beşi aldım. Bunu da almadan önce de ekipmanlarımı çok sağlam dizdim. Eldivenimi, ne bileyim botumu, tulum aldım. Hani binlik makine alacağım çünkü. Hani binlik makine düşürüyorum. iki yüz ellilikten fazla şey, altı yüzlük falan düşünmüyorum böyle. Çünkü ben bileğime hakim olan biriyim. Kendimi bilen biriyim. Nerede ne yapacağımı biliyorum. O yüzden hani belki de bu yüzden de eski motorumda hiç kaza yapmadım I R C lastikleriyle. Belki de kendimi bildiğim için herhangi bir sorun yaşamadım. Hani binlik makinelere bakıyorum. altı yüzlükle binlik gazlamasam aynı. Aynı yakıtı yakacak. Aynı şeyi yapacak. Hani altı yüzü aldıktan sonra, alıştıktan sonra tabii ki gazlayacaksın. Gazladıktan sonra üç dört ay sonra o da yetmeyecek. E neden gidip üç dört ay sonra yetmeyecek bir motoru bildiğim için binlik alayım ki diye düşündüm. En sonunda binlik bakmaya başladım uzun lafın kısası. Ve piyasada fiyatları aşırı derece uçtuğundan dolayı ve en kötülerine bile çok iyi fiyat biçtiklerinden dolayı ben dedim ki gideyim bir R yirmi beş alayım abi, sıfır veya sıfıra yakın, ki sıfırı da uçtu gitti. Sıfır almak da istemedim. Sıfıra yakın bir R yirmi beş alayım, bineyim. Ha, kafam rahat olsun. Yok triger zincir gergisi, yok zincir gergisi, yok lastikleri, yok işte tas sesiymiş, debriyaj balatalarıymış. Onlarla uğraşmaktansa abi sıfıra yakın düşük kilometreli bir motor alayım, bineyim, kafam rahat olsun. Hem ehliyetten de sıkıntı çekmeyeyim diye düşündüm. Ve geldim bu motoru aldım. Tekrar R yirmi beş tercihim oldu. Bu motoru alır almaz da e, bir sonraki videolarda anlatacağım. Rosso iki taktım direkt. Çünkü orijinal fabrikasyon lastiği I R C'ye nazaran çok çok iyiydi. Fakat bu I R C'den sonra bana çok çok iyi gelmesinden sonra e, hani dediğim gibi ilerideki videolarda da anlatacağım. Şu an üzerinden geçiyorum. Ben virajı sevdiğimden dolayı bana göre değildi pek bu lastik. O yüzden Rosso ikiye geçtim. Onun daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Video çekeceğim. Bir sonraki videoda olacak. Bu videoda da niye R yirmi beşi tercih ettim, motora nasıl başlattığımı anlattım. Umarım beğenmişsinizdir.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım dediğim gibi <laughs> ilk videom, ilk mikrofon ayarım, havada rüzgarlı. Elimden geldiğince de güzel bir setup yapmaya çalıştım. Umarım hiçbir sıkıntı çıkmamıştır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, koronasız bir şekilde kalın. Allah'a emanet olun.